Evet, şu anda Tekirdağ e, Valiliği önünde e, on beş Temmuz'un sekizinci e, yıl dönümünün kutlama gece programı için e, hazırlıklar son sürat e, devam ediyor. Demokrasi ve e, Milli Birlik Günü'nün e, evet e, yani sekizinci evet, Tekirdağ Valiliği'nin önündeyiz şu anda. Evet, sabah e, saat onda Tekirdağ e, şehir mezarlığı, yani eski şehir mezarlığında e, Mezarlıklar e, Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu mükemmel bir program sonrası e, Namık Kemal Üniversitesi'nde e, sempozyum ve e, oradaki programıyla e, resim ve fotoğraf sergisinin e, <clears throat> on beş Temmuz e, de, Demokrasi ve e, Milli Birlik Günü fotoğraf sergisi ve e, resim sergisinin e, açılmasıyla e, daha sonra da e, Tekirdağ Orta Cami'de Orta Cami'de e, Tekirdağ İl Müftüsü Müftülüğü tarafından, hocalar tarafından çok güzel bir e, mevlüt okundu. Bu mevlüt sonrasında da e, mevlüt okundu. Evet. E, ondan sonra e, daha sonra e, şimdi e, burada gece programı saat yirmide başlayacak. yirmideki e, İstiklal Marşı, e, saygı duruşu sonrasından işte e, bu programla ilgili Demokrasi ve on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için e, yapılan yarışmalarda e, ödül tören, dereceye girenlere ödül törenleri verilecek. Tabii şimdi e, burada kurumlar e, bu programı paylaşmışlar. Şu anda TRDAŞ çalışıyor, Süleymanpaşa Belediyesi çalışıyor, Büyükşehir Belediyesi'nin katkıları var. Tekirdağ Valiliği tabii ki bu işin e, en önde programı, e, Tekirdağ e, İl Müftülüğü ve e, yolun karşısında, yolun karşısında da biraz sonra oraya da gideceğiz. Orada da e, kurumlar tarafından e, ikramlar yapılacak. Kızılay var, tabii dernekler var, S T K'lar var. Bu e, program içerisinde e, bu arada e, bu e, gecenin ilerleyen saatlerinde, yani on iki e, çift sıfır on üçte selalar okunacak. Selalar okunmasıyla bu geceki program devam edecek ama e, aldığımız e, duyumlarla S T K'ların sabah namazına kadar burada bu programın e, yapıldığı yerde e, nöbeti devam edeceğini açıkladılar. Evet, şimdiki hazırlıklar müthiş bir hızla devam ediyor. Hava çok sıcak. İşte serinleyen dakikalardan itibaren e, çadırlar kurulacak. Buraya sandalyeler, bu alana sandalyeler getirilecek. E, vatandaşların e, oturmak isteyenler oturabilecekler. Ama e, burada müthiş bir kalabalığın olması bu akşam e, on beş Temmuz e, <clears throat> Programına, Demokrasi ve Milli Günlük, e, Milli e, Birlik Günü e, programına Tekirdağ Valisi Sayın Recep Soytürk'ün e, talimatlarıyla e, bütün e, hazırlıklar şu anda çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, daha ilerleyen saatlerde tekrar birlikte olacağız.